Ordan Burdan kanalından herkese selamlar değerli takipçiler. Bu hafta cumartesi on beş Ekim'de şok marketlerde neler var hep birlikte inceleyelim. Yine, e, el imalatı, el imalatı drajelik yirmi sekiz santim yetmiş lira. Kahve takımı sekiz parçadan oluşuyor. dört renkli otuz dört doksan beş. Mini çerezlik lokumluk da, e, şok markete bu cumartesi gelecek ürünler arasında yirmi dört doksan beş. on beş Ekim şok kataloğunda mini kahve yanı bardağı altılı yirmi dokuz doksan beş. Mikrofiber bulaşık altlığı otuz beşe kırk beş santim çiçekli iki farklı deseni var on altı doksan beş. Desenli bardak altlığı dörtlü şekilde, bunun da iki deseni mevcut yirmi dokuz doksan beş. İkili kurulama bezi seti kırka altmış santim ve, e, biri düz biri motifli desenli şekilde iç çiftli fiyatı yirmi bir doksan beş. Masa örtüsü yüz kırka yüz kırk santim ma-, lacivert ya da kırmızı, e, böyle ekoseli kareli desenli otuz dört doksan beş. Buhar kazanlı ütü Philips'ten bin dokuz yüz doksan dokuz lira, iki yıl Philips Türkiye garantili. on beş Ekim'de başlıyor. Cumartesi günü on sekiz Ekim'e kadar geçerli bu ürünler. Kadınlar için gondol terlik kırk dört doksan beş. Erkekler için gondol terlik var kırk dokuz doksan beş. Bu arada videomuza, yayınımıza yeni gelenler hoş geldiniz efendim. Ee, devam ediyoruz. Metal sunum tepsisi iki farklı rengi var. Sanki koyu renk, e, daha hoş gibi. Sizce hangisi? Hanımefendilere soralım. Beyaz mı siyah mı daha güzel duruyor? Yorumlara yazın. Desenli nihaleler var. E, bu çiçek desenli tepsiler de vardı. Böyle farklı ürünler de vardı. Nihalesi de yirmi beş doksan beş takım gibi düşünebilirsiniz. Duru sıvı sabun zeytinyağı özlü üç litresi otuz dokuz liraya geliyor. yirmi beş lira ve üzeri alışveriş yaparsanız kasada. Yine desenli mikrofiber bez ikili, bunda da çiçek desenleri var on beş doksan beş. Kadınlar için ya da erkekler için tam fermuarlı polar Slazenger markasından ve beş farklı rengi var yüz yirmi dokuz doksan beş. Tabi bedenleri de mevcut. Oyuncu koltuğu Rampage marka iki bin üç yüz lira, aynı zamanda yatar vaziyete de gelebiliyor. R M K Thunder oyuncu kulaklığı, bu da, e, ışıklı şekilde iki yüz on dokuz lira. Fenoti otuz iki inçlik seksen iki ekran televizyon, uydu alıcısı da var. Fiyatı da yaklaşık iki bin T L. Everest'ten Gaming Mouse, onun da yine ışıklı, böyle eli rahat kavraması için de ayrı bir tarz yapmışlar. iki yüz yirmi lira. Everest'in kablosuz mouse'u iki yüz kırk T L.
Everest'in kablosuz klavyesi ve mouse seti, bu da beyaz renkli, oldukça şık duruyor, iki yüz elli lira. Bu ürünler logoyu görüyorsunuz ya, ücretsiz kargo ile teslimat dediği, kasadan başvuruyorsunuz, evinize ücretsiz kargo ile geliyor. Sailing Swap akıllı priz iki yüz kırk dokuz lira. X-Jammer oyuncu mousepad'i var altmış dört doksan. Altec'ten kablosuz mouse var, bu da yüz kırk T L. Altec'ten gaming klavye ve mouse seti, bu da üç yüz lira, herhalde klavyesi de ışıklı. Oyuncu mouse'u, bu da yine içi böyle ışıklı rengarenk iki yüz lira. Sailing Ethernet Hub üç yüz otuz dokuz T L. Superfresh'ten Superton yetmiş beş gramlık üçlü kutusu otuz sekiz liraya geliyor, yirmi beş lira ve üzeri alışveriş yaparsanız. İçim İçimino süt de yüz seksen mililitrelik altılı kutusu, bu da aynı kampanyada yirmi iki liraya geliyor. Yeni gelenlere hoş geldiniz dedikten sonra hayırlı cumalar. Cuma günü sizle bu yayını gerçekleştiriyoruz. Yarın cumartesi ürünlerini sizle paylaşıyoruz. Pırıltılı bebek altmış dokuz doksan beş Barbie. Taşıyıcı tırlar Hot Wheels'tan doksan dokuz doksan beş. Pizza ve tatlı seti on dokuz parçadan oluşuyor, kırk dokuz doksan beş. Anahtar puzzle, e, bu da yüz yirmi parçadan oluşuyor, yirmi dokuz doksan beş. Nokta ve çizgi çalışmaları var. Farklı farklı kitaplar, tanesi on dört lira. İzleyip destek olduğunuz için teşekkürler. E, bu akşamki premier yayında da BİM yirmi bir Ekim aktüel ürünleri sizlerle paylaşacağız. Şimdiden haberiniz olsun. Görüşmek